elli bir sayısının on üç fazlasının yirmi sekiz eksiği kaçtır diyor. Şimdi elli bir sayısının onu yazalım. İlk önce on üç fazlasını bulacağız. Yani toplama yapacağız. elli bir ile on üçü toplayalım. bir, üç daha dört, beş, bir daha altı. altmış dört oldu. Fazlasının dedikten sonra bir de yirmi sekiz eksiği. Eksiği dediğine göre altmış dört bulduğumuz altmış dört sayısından yirmi sekizi çıkarırsak sorumuzun cevabını bulmuş olacağız. dörtten sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık ve dördün önüne koyduk, yanına on dört oldu. Komşuda ise beş kaldı. Çünkü birisini buraya gönderdiği için şunları çiziyorum, kafamız karışmasın. on dörtten sekiz çıktı. on dördü aklımızda tutarak geriye doğru sekiz tane saydığımızda on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı oluyor. beşten iki çıktı, üç kaldı. Demek ki cevabımız otuz altıymış. Bu şekilde bitirmiş olduk. İkinci sorumuz, Mahmut doksan altı sayfa kitabın yirmi dokuz sayfasını okumuştur. Geriye okuyacağı kaç sayfa kalmıştır? Kolay bir problemmiş. doksan altı sayfalık kitabı varmış. yirmi dokuz sayfasını okumuş. O zaman çıkaralım. Geriye ne kadar kalacak bakalım. altıdan dokuz çıkmaz. Komşudan bir onluk alıp altının önüne koyduk. Burası oldu on altı. Komşuda sekiz kaldı. on altıdan dokuz çıktı. yedi kaldı. sekizden iki çıktı. altı kaldı. altmış yedi sayfa kalmış okuyacağı. Üçüncü soru. Berra'nın yaşı on sekiz, babasının yaşı Berra'nın yaşından yirmi yedi fazladır. Buna göre Berra ile babasının yaşları toplamı kaçtır? Şimdi böyle sorularda sevgili öğrenciler ben hep şöyle yapıyorum. İlk önce soruda bulunan, bulunan kişilerin isimlerini yazıyorum. Berra var, bir de babası var. Sizler de böyle yaparsanız daha iyi olur. Şaşırmazsınız yani. Berra'nın yaşını biliyoruz. on sekiz yaşındaymış. Babasının yaşı Berra'nın yaşından yirmi yedi fazladır. Yani babasının yaşını bilmiyoruz. Ama bir ipucumuz var. yirmi yedi fazlaymış. Yani on sekiz ile yirmi yediyi toplayalım ve babasını bulalım. sekiz, yedi daha on beş. on beşin beşi elde var bir. Buraya gönderdim onu da. bir, bir daha iki. iki de burada dört. Şimdi babasının yaşını buldum. kırk beş oldu.
Sorumuzun sonunda ne diyor? Berra ile babasının yaşlarının toplamı kaçtır? O zaman babasını bulduğuma göre şimdi bunları da toplamam gerekiyor. Yani Berra ile babasını toplayacağım yaşlarını. İkisinin toplamını bulmuş olacağım. sekiz, beş daha on üç. on üçün üçü elde var bir, gönderdim buraya. bir, bir daha iki, dört de burada altı. İkisinin yaşlarının toplamı altmış üç oldu. Geçtik dördüncü sorumuza. Altan seksen lirasının otuz dört lirasıyla pantolon, yirmi yedi lirasıyla kazak almıştır. Geriye ne kadar parası kalmıştır? Bu soruyu iki çeşit yapabilirsiniz. seksen liradan önce otuz dört lirayı çıkarırız. Daha sonra bulduğumuz sonuçtan da yirmi yedi lirayı çıkarırız ve böylece kaldı, kalan parasını buluruz. Ama ikinci yöntem, ben genelde onu tercih ediyorum. otuz dört liraya pantolon almış ve yirmi yedi liraya kazak almış. Ben önce aldıklarını toplama yapıyorum. Evet, otuz dört lira ve yirmi yedi lira harcamış. Bunları topluyorum. Acaba ne kadar harcadı? Önce onu buluyorum. yedi, dört daha dört, yedi daha on bir. on birin biri elde var bir, gönderdim buraya. bir, üç daha dört, iki de burada altı. altmış bir lira para harcamış Altan. Peki Altan'ın ne kadar parası vardı? seksen lira. O zaman seksenden altmış biri çıkarıyorum. Geriye kaç parası kaldığını bulacağım. Sıfırdan bir çıkmaz. Komşudan bir onluk alıp buraya koyduk. Oldu on. Burada kaldı yedi. ondan bir çıktı dokuz. yediden altı çıktı bir. Demek ki Altan'ın on dokuz lira parası kalmış. Beşinci soruya geçiyoruz. Fatma seksen dört sayfalık kitabından ilk gün on yedi sayfa, ikinci gün ise birinci günden sekiz sayfa fazla okumuştur. Geriye okuyacağı kaç sayfa kalmıştır? Şimdi yine ilk gün ve ikinci gün olarak yazıyorum. İlk gün ve ikinci gün. Şimdi neden bunları yazıyorum? Soruda şaşırmamak için. İlk gün on yedi sayfa okumuş. Bunu biliyorum. İkinci gün ise birinci günden sekiz sayfa fazla okumuş. Ha, ikinci günü bilmiyorum. Önce onu bulmam gerekiyor. on yedi ile sekizi topluyorum. yedi, sekiz daha on beş. on beşin beşi elde var bir, gönderdim. bir, bir daha iki. İkinci gün yirmi beş sayfa okumuş. Onu da yazıyorum. Fakat daha sorumuz bitmedi. Geriye ne kadar okuyacağı kaç sayfa kaldı? Şimdi birinci gün ve ikinci gün okuduklarını toplayalım önce bir. Bakalım ne kadar okumuş.
Topluyorum. yedi, beş daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Gönderdim buraya. bir, bir daha iki, iki de burada dört. kırk iki sayfa kitap okumuş iki günde. Fakat henüz yine bitmedi sorumuz. Geriye okuyacağı kaç sayfa kitap kaldı? Fatma'nın kitabı seksen dört sayfaydı. Ve kırk iki sayfa okumuş. Şimdi çıkaralım bunu. dörtten iki çıktı iki. sekizden dört çıktı dört. kırk iki sayfa daha okuyacağı, e, kitap sayfası kalmış. Altıncı sorumuz. Buse doksan iki, e, doksan iki tane cevizin on dokuz tanesini Ayşe'ye, yirmi altı tanesini Rümeysa'ya vermiş. on altı cevizi de kendisi yemiştir. Buse'nin geriye kaç cevizi kalmıştır? Şimdi ne yapıyorum? İlk önce verdiklerini ve yediklerini bir araya getiriyorum. Yani topluyorum. on dokuz tane Ayşe'ye vermiş. yirmi altı tane Rümeysa'ya, on altı tane de kendisi yemiş. Bu cevizler gitmiş oldu ve bunları topluyorum. dokuz, altı daha on beş. on beşi aklımda tutuyorum. altı tane daha yirmi bir. yirmi birin biri. Bu kez elde var iki. ikiyi gönderiyorum buraya ve topluyorum. iki, bir daha üç, iki daha beş, bir de burada altı. altmış bir tane ceviz gitmiş. Ne kadar cevizi vardı? doksan iki. O zaman doksan ikiden altmış biri çıkarıyorum ve geriye kaç tane cevizi kaldığını bulacağım. ikiden bir çıktı bir, dokuzdan altı çıktı üç. Demek ki otuz bir cevizi kalmış Buse'nin. Yedinci sorumuz. Hakan'ın doksan beş kalemi vardır. üç destesini Serkan'a, bir düzinesini Talha'ya verirse geriye kaç kalemi kalır? Şimdi üç desteği Serkan'a vermiş. üç deste ne kadar ediyor? Deste on demek. üç deste üç tane on, on, yirmi, otuz eder. Demek ki otuz tane Serkan'a verdi. Bir düzine de Talha'ya vermiş. Bir düzine de on iki taneydi. Önce bunları toplayalım. sıfır, iki daha iki, üç, bir daha dört. Demek ki Hakan'ın kırk iki kalemi arkadaşlarına vermiş. doksan beş kalemi vardı. O zaman kırk ikiyi çıkaralım. Bakalım kaç kalemi kaldı? beşten iki çıktı üç. dokuzdan dört çıktı beş. Demek ki elli üç kalemi kalmış. Geldik sekizinci sorumuza. Bir e, toplama işleminde toplam yetmiş dörttür. Toplananlardan biri otuz altı ise diğeri kaçtır? Şimdi böyle sorularda ilk önce söylenenlerin yazı, e, yazıyorum. Yani kısacası bir resmini yapıyorum. Önce yazalım. Bir toplama işlemi dediğine göre toplama işlemi yapalım. Toplam yetmiş dört. Toplam dediğimiz kısım alttaki kısımdı.
Toplananlardan biri otuz altı. Şöyle şuraya yazabiliriz. İse diğeri kaçtır? Yani şurası kaçtır? Bakın toplama işleminde bir rakam verilmemiş. Buradaki sayıyı bulmak için ne yapıyorduk sevgili öğrenciler? Önceki derslerden hatırlayın. Aşağıdaki büyük sayıdan toplam dediğimiz bölümden diğer toplananı çıkarıyoruz. Yani bu işlemin tersini uyguluyoruz ve buradaki diğer toplananı bulmuş olacağız. Yine çok konuştum, biraz kısaltayım konuşmamı. yetmiş dörtten otuz altıyı çıkaracağız yani kısacası. Çıkaralım. dörtten altı çıkmaz. Komşudan aldık. Bir onluk oldu on dört. Burada kaldı altı. on dörtten altı çıktı sekiz. altıdan üç çıktı üç. Demek ki diğer toplanan otuz sekizmiş. Cevabımız otuz sekiz oldu. Dokuzuncu sorumuz. üç sayının toplamı kırk dörttür. Birinci sayı on dokuz, ikinci sayı on altıdır. Buna göre üçüncü sayı kaçtır? Şimdi burada üç tane sayı var toplanan. Şöyle isterseniz bir resim yapalım. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Bunlar toplama yapılmış. Ve üç sayının toplamı kırk dörtmüş. Sayılardan birisi birinci sayı on dokuzmuş. Diğer sayı on altıymış. Buna göre üçüncü sayı, yani şurası boş yer hangisidir? Kaçtır? Böyle sorularda sevgili öğrenciler ne yapıyorduk? Çıkarma işlemini uygulayacaktık. İstersek kırk dörtten on altıyı çıkarabiliriz. Sonra on dokuzu da çıkarırız ve kalan kısım burası olur. Ben onun yerine şunu yapıyorum. Şu ikisini önce bir sepete koyuyorum. Yani on dokuz ile on altıyı topluyorum. on dokuz ile on altıyı toplayıp bir sepete koyalım. dokuzdan dokuz, altı daha on beş. Şöyle kenara yazalım. on beşin beşi elde var bir, gönderdim. bir, bir daha iki, bir de burada üç. otuz beş oldu şu ikisi. kırk dörtten şu sepeti çıkarırsam geriye burası kalacak zaten. O zaman kırk dörtten otuz beşi çıkarma işlemi yapıyorum. dörtten beş çıkmaz. Komşudan aldım. on dört. Burası oldu üç. on dörtten beş çıktı dokuz. üçten üç çıktı sıfır. Demek ki diğer sayı dokuzmuş sevgili öğrenciler. Cevabımız dokuz oldu. Son sorumuz. Bir baloncunun altmış beş tane balonu vardı. Balonlarının birazını satınca yirmi sekiz balonu kaldı. Baloncunun kaç balon sattığını bulunuz diyor. Şimdi bir baloncunun altmış beş balonu varmış. Birazını satmış. Ne kadar sattığını bilmiyoruz. Balonları azalmış. Çıkarma yapıyoruz. Ve yirmi sekiz balon kalmış. Çıkarma işleminde verilmeyen bir rakam. Neydi kuralımız? Buradaki verilmeyen sayıyı bulmak için çıkarma yapıyoruz. altmış beşten kalan balonları çıkarırsak sattığı balonları buluruz. Zaten baloncunun altmış beş balonu vardı. yirmi sekiz balonu kaldığına göre onları çıkarayım.
beşten sekiz çıkmaz. Komşudan aldık. Burası oldu on beş. Burada kaldı beş. on beşten sekiz çıktı yedi. beşten iki çıktı üç. Demek ki baloncu otuz yedi balon satmış meğerse. Cevabımız otuz yedi oldu. Şuraya da balon yazalım. Böylece dersimizi bitiriyoruz. Başka derslerde görüşmek üzere. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.